Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar. Evet şefler, bugün güzel bir şey yapalım. Şu paketi alalım. iki bin beş yüz taş değerinde olan ve on beş bin ve on beş bin derken on beş milyon altın, on beş milyon iksiri alalım dostlar. Ee, yirmi iki bin beş yüz yeşil taş almam gerekiyor. Zaten efsaneye çıkmak istiyorum ya. Biraz daha e, hızlandırmış olurum süreci. E, bakalım paramız yetecek mi bunu almaya? Bakalım alacağız mı? Ödeme başarılı oldu diyor. Hemen çıkalım bakalım. Alın size yirmi üç milyon altın, on altı milyon iksir, bin beş, iki bin beş yüz yeşil taşım oldu. O da süper oldu. Hemen şuradan paket gitti. Görüyorsunuz dostlar. Olup olmazsa hemen şöyle yapalım. Ee, şunu yükseltelim. İki tane inşaatçımız boşta. Tamam. Birini hemen şöyle yükseltelim dostlar. Lan bu kadar ganimeti ben hayatımda görmedim ya. Yeminler olsun. Tamam, burası okey. Bir tane daha yükseltebiliyorum. Hemen dilerseniz bir tane daha yükseltelim. Burası harika oldu. Güzel. Şimdi ee, nasıl yapsak ki şurada şunu yükseltmeye çalışacağım. Ee, sekiz milyon istiyor. Bunu da hemen dilerseniz sevgili dostlar bir sonlandıralım. Bu da bitmiş olsun. Onu bu şekilde sonlandırdıktan sonra şu, e, şunu yükseltelim. Aradan bu da çıksın. Böyle bir etkinlik varken bu etkinliği lütfen like atarak da e, sağlayabilirsiniz dostlar. Amaç güzel. Bilmiyorum. Şunu da hemen şöyle yapalım. sekiz milyona indi. Bunu da hemen sekiz buçuk milyona yükselttik. Burası da tamam. Her şey güzel. bir, iki, üç tanesini yükseltebildik. İnşaatçım boşta bir inşaatçı var mı? Oğlum nereye çalışıyor inşaatçılar lan? Bomba kulesi, bomba kulesine çalışıyormuş. Ee, bomba kulesini yükseltmemiz gerekiyor mu? Yok. Şu kralı e, yetecek midir bakalım. doksan bin istiyor. iki bin istiyormuş. Bunu yükseltemiyorum. O zaman kare iksir alalım. Biraz kare iksir e, yapalım dostlar. Bunu da hemen taşla sonlandıracağım. Artık şu hero'lar mevzusunu, kare iksir mevzusunu kafadan kaldırmak istiyorum. Burası şöyle. Tamam. Oğlum ne kadar altın vardı ya. Vallahi billahi var ya. Ne kadar altın vardı böyle. Şimdi vuruşunu böyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Şöyle yaptıktan sonra işlemler tamam. Şunu da alalım.
İnşaatçı boşta değil. bir, iki, üç. Ee, iki tanesi de buraya çalışıyor. Nerede onlar? Ha, şurada. Şuraya çalışıyormuş. Bunu görebildik. Barbar kule, e, bomba kulesi. Bir tane de şurada olması lazım. Bu buna kaç istiyor? Bunun ikisini sonlandırsak yok, olmaz. Klan Kalesi'nde asker var mı? O da yok. Klan Kalesi'nde asker var mı? Var. Dostlar bir tane dilerseniz e, ganimet yapalım. Kare iksir şeyde e, yüz doksan bin kare iksiri olduğu zaman da bu yüz doksan bin kare iksiri de e, kralı yükseltmeye e, şey yaparız. Bu şekilde onu oraya odaklanırım. Güzel oldu. Belki hızlı bir şekilde oldu. Altında kendim de kasabilirdim ama böyle bir paket vardı. Zaten iki bin, e, iki bin beş yüz e, taş alacaktım zaten. Ortalama her ay zaten almak zorundasın. Bir de efsane lige çıkacağım. Büyük ihtimal bir daha böyle bir kampanya olursa yine alacağım dostlar. Çünkü e, bazen diyorlar e, Clash of Clans bitti falan diyen var. Bilmiyorum ama e, çok erken diye düşünüyorum açıkçası. Yani bilmiyorum, sonuna kadar, bittiği kadar, bitene kadar ben oynayacağım dostlar. Çünkü ben bu oyunu seviyorum. Sevdiğim için de e, keyif alıyorum. Ben bunun X kare iksiri değil de. Burada hero'larda bir değişiklikler var. Hero renkleri falan değişmiş. E, onlardan biraz bahsederim. on bir kupa gelmiş ama bunu buraya saldırsak mı? Burada enteresan bir şekilde üçleyemiyorum lan. Onu anlayamadım. Niye üçleyemiyorum? Çözemedim açıkçası. Buradan hemen saldıralım şöyle. Şöyle yapalım. İçeriye girerken hero nerede? Hero'yu şeyi görmem lazım. Bir tane şöyle, bir tane şöyle. Klan kalesine şey çıktı. Golem çıktı. Şunları atalım şöyle. Bir koruyucu bir çalıştıralım. Hafif zoomlayalım çünkü madencileri takip etmem gerekiyor. Şurada goleme takıldılar ya. Lanet olsun. Of, golem var ya, golem ümüğümü sıktı orada ya. İlk dirençte hani attığımız ilk ana dirençlerinde öfkeleri ikisini kullanıyorum ki iyi bir direnç versin. Oradan ilk dirençte verdiği zaman da aman kralı bastık mı? Kralı basamadık ya. Hah, basmışım. Bastık mı lan? Kralın öfkesini basamadım ama neyse. İlk etaptaki verdiğimiz süreç itibaren bunlar önemli. İki öfke atıp iki rahat orta göbekte birleştirip bir iyileştirme, büyük koruyucu vurduğu zaman köy akıyor böyle. Ee, bir şekilde inanılmaz bir noktaya gidiyor. Hemen kraliçenin de öfkesini basalım. Yok, üçleyemiyoruz ya. Bu sonradan gelen bir nokta olması gerekiyor.
Evet. Bu arada Skype'den arama yaptı bizim Yunus. Sağ olsun. yüzde altmış altı aldık. Tamam, bu da iyi. İlk etapta iyi diye düşünüyorum açıkçası. Klan Kalesi'nde bir golem olsa çok farklı olacak. Bir de Klan Kalesi'nde golem çıktı. Aslı kesinlikle bak bu köyleri genelde yüzde doksan dokuz değil yüzde iki yüz hep üçlemişimdir. Bu güncelleme geldikten sonra bir e, farklılık oldu. Bir klan savaşları yaptık. Onun seviye köy binası lan demiş, tokatlarız falan dedik. Onur'la bir saldırı yaptık. Ulan Onur da bir yıldız aldı. Ben de bir yıldız aldım. doksan dokuzda kaldık. Dedim ilginç geldi bana. E, bonuslarla falan görüyorsunuz dostlar. Çok farklı bir bonus var ve bu bonusları da e, görebiliyorsunuz. Kara iksir açısından çok iyi bonuslar geliyor. Tamam. Şimdi dostlarım şöyle fark ettim mi askerler hazır. Şimdi bu birlik eğitimini anlatayım ben. Şu e, şeyleri bir basalım. Tamam. Madencileri bastıktan sonra büyüleri yapalım. E, zehir, şehri kullanmıştık. İlk başta bir zehir, sonra iki öfke, bir iyileştirme, üç iyileştirme. Tamam. Şurada fark ettiyseniz ordu hazır. Şöyle bir şey. E, büyülerden yirmi iki tane hazırlıyorsun. İki etap düşün. İki konsept. E, beş büyü bir tane zehir oluyor ya toplam. beş büyü bir tane zehir. Bu bir konsept. İkinci konseptini de ayarlayabiliyorsunuz. Mesela burada askerler bitti. İki, yani şu an dolu fark ettiyseniz ama bu sefer kral ve kraliçesi ve büyük koruyucu yok. Ee, bunları da çözmemiz gerekiyor. Hani böyle güzel bir cömertlik yapmışsınız. Hızlandırmaları e, düşürmüşsünüz falan. Aslında düşürme yok. Aynı mantık. Birkaç tane askeri düşürmüşler. Onlardan da biraz bahsedeyim dilersen sevgili dostlar. Şimdi şöyle bir mantığı anlayalım. E, iki etap birden e, yapıyorsun. dört yüz seksen var ya. dört yüz seksen asker kapasitesi. Şu an iki yüz kırk, iki yüz kırk da e, dört yüz seksen yapıyor. İki etap birden saldırabiliyorsun. İlk etapta kral ve kraliçe büyük koruyucuyu zarar vermezsen onları diğer hesa-, e, saldırıya da kullanabilirsen iki hesaplı güzel oluyor. Ama olmuyor. E, kral ve kraliçe ve büyük koruyucunun da saati düşmesi gerekiyor. İlk yirmi dakikaya indireceğini düşünüyorum açıkçası. Bunları unutmuşlar diye düşünüyorum. Onları da düşürürlerse şeylerini, sürelerini düşürürlerse gayet çok güzel olacak. Burada şunu da göstereyim. Ee, kralı, kralın yeni tasarımı, yeni resim tasarımını böyle yapmışlar. Ee, şöyle yaptığımız zaman da görebiliyorsunuz. Kral çok enteresan bir asker ya. Hasarı iki yüz elli dört. Vurdu mu üç yüz elli dört vuruyor. O zaman kızıyor zaten. Kızdığı zaman var ya inanılmaz bir aa, tuhaf oluyor ve inanılmaz bir şekilde reaksiyon gösterebiliyor. Kralı gösterdikten sonra kraliçeyi de göstereyim. Kraliçeyi de hemen şurada görelim. Kraliçeyi biraz daha böyle podyuma çıkıyor ya, ben güzelim, mankenim falan gibi. Bunu da buradan da böyle görebiliyoruz. Öfkesini verdi mi bunun öfkesi e, kralın öfkesine göre daha fazla. Öfkelendiği zaman da sekiz yüz on dokuz hasar veriyor ve bu gerçekten inanılmaz etkili.
O açıdan bazı e, oyuncular tam böyle bitme noktasına geldi mi öfkesini basıyor ve e, o orada da gerçekten inanılmaz bir etkili oluyor. Şimdi şuraya bir gelelim, ordu anlayışı ve birlik eğitimi. Dostlar, e, kışlalarda mesela bu on ikinci seviye kışla, e, diyelim ki bu da e, onuncu seviye kışla. Şimdi e, bir kışlada diğer asker çıkmıyorsa madencilerden bahsedelim. Çünkü madenciler en son olduğu için. Madencilerde e, bir tane madenci açmamış, bir tane madenci açılmışsa sistem ona göre ayarlıyor, hesaplanıyor. Şimdi nasıl hesaplanıyor? Şöyle anlatayım. E, ejderde düşme falan diyorlar ama ejder düşme yok. Ejder aynı mantık. Eskiden yirmi dakikada çıkıyordu değil mi ejder? yirmi dakikada dört tane ejder çıkıyordu. Doğru mu? Şimdi bakalım. Ejder şurada. Ee, kaç dakika? Eğitim süresi üç dakika değil mi? Eskiden e, ejder yirmi dakikada dört tane çıkıyordu. Yine bu sefer ne yapıyor? üç, altı, dokuz, on iki. Değil mi? dört tanesi, dört tanesi on iki dakika çıkıyor. Yani sekiz dakika karımız var. sekiz dakika düşürmüşler. Bunu bu şekilde bakalım. Çünkü bu e, süreyi o şekilde hesaplayın. Ama şöyle bir şey var. E, siz kışlayı, e, diğer kışlayı mesela ejderi olmayan kışlarda e, açılmamış ejder e, kışlarınız varsa bu süreniz uzayabilir. Onu da söyleyeyim. O zaman daha farklı oluyor. Dostlar onu biliniz. Bu böyle. Şimdi e, madenciler eskiden e, beş dakikaydı. Bunu da üç, otuz saniye indirmişler madencileri. Hemen hesaplayalım. otuz, altmış değil mi? doksan, yüz yirmi saniye. yüz yirmi saniyede dört tane. Eskiden beş dakikada çıkıyordu. Bu sefer onun yarı, yarısına indirmişler. Bunu bu şekilde anlayalım. E, asker indirim sürelerini falan muhakkak kesin var. Hemen hemen e, şuna bakalım. Bu da bir buçuk dakika. Yine aynı mantık. sekiz dakikaydı yanlış bilmiyorsam. Bazı yerlerde belki ufak rakamlar yanlış söylemiş olabilirim. Belki şu an itibaren, şu ana kadar belki hepsi doğrudur. Ufak yani mantığınızı, mantığı anlamınız açısından söylüyorum. E, Valkyrie'lerde de aynı keza. Siz Valkyrie kışlası iki tane var ya. Valkyrie kışlası yani kare kışla iki tane var ya. Onun bir tanesi de Valkyrie çıkmadıysa bu e, eğitim süresi değişir dostlar. Onu da söyleyeyim. Çünkü bu ona göre hesaplayarak sistem o şekilde bu e, süreyi veriyor. Eğitim süresi bir buçuk dakika demişler bunda. Yani bu da üç dakikaya indirmişler. sekiz dakikadan beş dakika karımız var. Bunu da buradan görebiliyoruz. Bu da güzel. E, büyülerden bahsedersek büyülerde de kesinlikle çok e, şu yirmi dakikaydı. Bunu on iki dakikaya indirmişler. Fark ettiysen sekiz dakika kar. Yani ortalama genelde hepsinden bir sekiz dakika kırpmışlar gibi geliyor. Yani sekiz dakika, üç dakika, iki dakika bir kırpmalar var. Büyük ihtimal bu ilerleyen güncellemede eğer e, Clash of Clans bitti mi sözü var ya.
O sözü de e, bu sistemde biraz daha düzeltirlerse çok farklı bir yere geçiş yapabilirler dostlar. Anlık saldırılar, anlık e, reaksiyonlar. Bunlar parayı nasıl kazanabileceğiz ve parayı nereden kaldırabileceğim düşüncesini yaptıkları için yeni bir tasarıma giriyorlar. O tasarımla da büyük ihtimal yine başarılı olacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü onların artık paraya ihtiyacı yok. Paranın zaten dibine kadar vurmuşlar. Artık bir sistem kurmaya çalışıyorlar ömür boyu. Yani belki bir on yıllık proje gibi düşün. Bir on yıllık proje e, üzerinden e, geçeceklerini düşünüyorum. Ordu e, şuraya gelelim. Birlik eğitimidir. Hazır eğitim. Bak hazır eğitiminde e, dört yüz sekseni bittikten sonra burada zaten düzenleme yapabilirsiniz. Zaten iki öfke, pardon iki iyileştirme, bir öfke, bir atlama büyüsü, iki atlama büyüsü, bir tane zehir. E, bunu buradan da kurabiliyorsun. Bunu nasıl aktifleştiriyorsunuz? Eğitim birliği hazır eğitime geldiğim anda e, şurada askerler kalmadıysa, burada askerler kalmadıysa burada edit dediğin zaman da ön plana çıkar. Ve edit, edit dediğin zaman da ön plana çıktığı için sistemde bu şekilde size kolaylık sağlamışlar. Bu biraz daha gelişebilir, bu biraz daha iyileşebilir ve bu biraz daha güzelleşebilir. Bu da biraz zamana ihtiyaç var ama e, bu gelen güncellemeyi ben kişisel olarak söylüyorum, beğendim. E, on birinci seviye köy binasını e, zorlaştıracaklar. E, geçen Cl-, e, Clash of Clans'ta güncelleme gelmişti. E, pardon, Clash of Clans'ta e, güncellemesine bir iki gün kala canlı yayın yapmışlardı. Clash of Clans YouTube kendi kanalında yapmışlar, e, yapmışlardı. seksen doksan bin kişi canlı izliyorlardı. E, yapanlar da adminler de, yani bu tasarımı yapan kişilerle e, oynadılar. E, dostluk maçı, işte beşerlik dostluk maçında. Orada şunu gördüm. E, yüzde elli alıp çıkıyorlardı. yüzde elli alabiliyorlardı. O kadar ahım şahım köyü temizleyebilecek bir e, değildi. O da neden kaynaklanıyor? X ayları yükselttiler. X aylarını yükselttiler. Gizli tesis sayıyı yükselttiler. E, o-, bunu ö-, önemsiyorum. Yeni gelen bombalar, bomba kulesi büyük ihtimal atıcıları ve madencileri biraz daha zorla, e, zorlaştıracaklar. Şöyle bir şey vardı dostlar. Kartalı gördüğümüz yerden saldırırız biz. İlk başta kartalı aldığımız zaman köyü temizleriz. Şimdi mantık ne? Kartalı ve bomba kulesi. E, bomba kulesi ve kartalı için odaklanmamız gerekiyor. E, kartalı ve bomba kulelerin ikisini ve üçünü bir şekilde stabil bir şekilde yakalarsak, hani hatalı bir köy düzenlemesi yaparsa onları yakalarsak affetmeyeceğiz ve o zaman o köyü üçleme olacak. E, onu görüyoruz. Bir de klan savaşlarındaki ile normal saldırı arasında farklılıklar vardır. Onların ikisini de ayırmamız gerekiyor çünkü ikisi de farklı. Hani klan savaşlarındaki e, as-, vuruş hasarıyla e, normal, normal köyde arama yaptığın zaman hasar vuruşları daha farklıdır. Bunları bilmek gerekiyor. yüzde yirmi klan savaşlarındaki askerlerin gücü yüzde yirmi, biraz savunma gücü yüzde yirmi falan artar. Bunu bilmeniz gerekiyor dostlar. Şu anda anlatabileceğim e, Bu şekildeydi. Umarım keyiflidir. Umarım e, bilgilendirmek açısından da e, umarım beğenmişsinizdir. Şu an itibaren anlatabileceğim bunlar da iki bin beş yüz yeşil taş aldım ve inanılmaz bir yirmi beş elli milyona yakın bir şey olmuş değil mi? elli milyon iksir mi altın falan var. Toplam elli milyon olsa gerek değil mi? Öyle bir şeydi. O açıdan güzel. Tamam. Şimdi ben biraz daha kara iksir yapıp e, pardon altın yapacağım. Kara iksir yapacağım. E, bu madencileri de bomba kuleleri düzeltiyorum. Bomba kulelerinin ikisini e, boşa çıkardıktan sonra e, kralı yükselteceğim. E, ondan sonra şu e, bunu X seyrini de yükselteceğim dostlar. X seyrini de e, bir tane kaldı. Onu da bitireyim. X sayılar benim için çok önemli. Seviyorum X sayılarını. Oyun keyifli. Hala devam ediyor. Dostlar hadi ganimet toplamaya devam. Görüşürüz dostlar.